Çıksam şu dağların yüksek yerine, sersem yatağımı dağlar üstüne. Varsın yağmur yağsın aksın üstüme, başım taş yastığına koyduktan sonra, koyduktan sonra. İstemem güneşi bana doğmasın, istemem geceler sabah olmasın. Eşim dostum beni hiç aramasın, beni bu hallere koyduktan sonra, koyduktan sonra. İster yağmur yağsın, isterse kar, ister ayaz olsun bana ne yazar. Benim şu gönlümde bahardan bahar, şu gönlümde sevda olduktan sonra.